Geri döndüm.
Kanka, aynı mı?
Arkadaşım da katılacak bu sefer. Evet, hadi gel kanka. Başlayalım. Hep işte ben bunda kafayı yedim.
Maça başlayalım. Ali düştü ya.
Kafamı yedim. Ben de.
Ben de düştüm.
Dur, geliyorum. Ay al. Aa! <laughs> Ay aman.
Yanlışlıkla düşüyorum.
Ben de.
Kanka, bir de üst katlardan düşünce bayraklara yeniden şey yapıyorsun ya. Yerin değişiyor işte o zaman. Çok sinir bozucu oluyor.
Evet, gerçekten çok sinir bozucu. Heh, burada istediğim gibi.
Bak mesela yükseklerden düşüyorsun ya.
Evet, mesela buradan düşünce çok sinir oluyorum ben.
Ay işte yükseklerden düşüyorsun. Sonra düştüğün yerde bir parkur oluyor ya. İşte o parkurun bir tane bayrağı oluyor.
Evet.
O bayrağı değince ve yukarı kalkınca sen artık oradan başlıyorsun yine.
Evet, benim için şu an çok kritik anlar yaşanıyor. Çünkü düşersem şu dondurmalardayım kanka ben.
Neredesin?
Çok zormuş burası. Ha, geçtim.
Geldim.
Halılar. Ana.
Aa, hayır hayır. Bir dakika, şimdi yeniden atlıyorum. <laughs> Geldim.
Evet, tamam. Eğer çok aşağılara düşseydin seni kucağıma alırdım. Hayır.
Bir dakika.
Allah kahretmesin.
Evet. Geldim.
Hile modu aktif.
Hayır hayır, tamam.
Hile modu aktif. Ben hile modunu açıyorum.
Oha kanka, şu bayrağı değseydi ben yemin ediyorum çok kötü olmuştum.
Lan benim bayrağı değdi. Neyse, hile modunu aktif atacağım ben yine. Kanka, ben hile yapacağım.
Ayrıca şu puflar var ya, benim evimde puflardan var şu puf. Of be.
Kanka, beni kucağına alır mısın?
Tamam, neredesin sen şu an?
Bak şuradayım.
Ha, tamam.
Heh, sağ ol.
Tamam değil.
Düşeceğim kanka, indir beni.
Ne?
İndir beni. İndir.
Nasıl indireyim?
İndir. İnmedin mi?
Ali, şu an yanımdasın ya.
Tamam kanka, indir beni.
Ali, nasıl indireceğim bilmiyorum.
Kanka, altta şey zıplama tuşunun yanında olacak indirme tuşu. O lan ben burada indim. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Aa!
Yeniden kucağıma alayım mı?
Evet, en sona düştüm. Aa, bir dakika, birisi benim. Heh. Kanka dur. Gelemedim. Dur kanka, ben hile modumu aktif açacağım, bekle.
Niye?
Kanka nasıl yapıyorsun?
Kanka süpürgeme binip uçuyorum.
Hmm.
Öyle. Bak. Gördün mü? Şimdi düşeceğim.
Oh, kanka düşecek.
Bak. Havuzdayım.
Neredesin?
Şu masalardayım.
Aa, ay
Sen neredesin? Gördüm. Dur kanka ben gelirim.
tamam peki.
<laughs> Bay bay.
Ben ilerliyorum. Görüşürüz.
Kanka indir beni.
İyi.
İndir. Heh, tamam.
Şimdi çok tehlikeli bir yoldayım. Of.
Yo, hiç tehlikeli. Ha.
Kanka şu donutlar var ya.
Kanka Bade de geldi.
Hı,
Bak.
Git. Aa,
Gördün mü şurada Jenny yazıyor. Bade o.
bir dakika. Dur. Ha, hayır. Uf.
Ben Bade'yi aldım.
Ay, Bade nerede ya?
Kanka aldım ben onu kucağıma. Aa dur. Dur bir dakika ben düşeceğim. Heh tamam. Tamam. Çok kritik anlar yaşanıyor ama olsun.
Beni. Ha, işte gel tanışalım mı? Tamam. Aa kanka Jenny beni kucağına oldu.
Kanka o Bade.
İşte Bade.
Kızlar ben sizi alacağım şimdi.
Ah, havuza düştüm.
Siz benden geride misiniz?
Anneciğim havuza düştüm.
Siz benden ileride misiniz, geride misiniz? Aa.
İlerideyiz.
Allah kahretmesin. Dur geliyorum ben de şu ziyafet sofrasını.
Kanka çok kritik anlar yaşanıyor şu an.
Benim için de. Hep ben Jenny'yi geçtim şu an.
Aa,
Ben şu an yıldız yataklardayım.
ben de. Aa, kanka Jenny nerede ya? Bade.
Kanka dur ben Bade'yi alacağım. Dondu o.
Alma.
Niye? Bak kabul etmedi zaten.
İstemiyorum. Hı, tamam iyi. <laughs>
Ya sen neredesin? Ben dondurma dolaplarındayım. Şimdi tuğlalara geçtim. Hayır, zıplayan şeyler olamaz. Ha, tamam pencerelere geçtim.
Aa, ya hayır.
Ne oldu? Neredesin?
Burada altlardayım. <laughs>
Dur bekle seni göreyim alacağım. Neredesin ya?
Kanka buradayım.
Orası neresi?
Gör beni.
Orası neresi?
Kanka en altlardayım şu anda.
En altlarda. Hangi taraf? Sağ mı sol mu?
Kanka şu panda ayıcık var ya. Panda ayıcık halı.
He orada mısın?
Evet.
Ayıcık halıda mısın? Bekle. O ayıcık halıya bakıyorum.
Evet pembe var ya.
Dur.
Ha, gördüm ayıcık halıyı. Seni de gördüm. Tamam.
Yardım edin, help me. Tamam hadi.
Yardım ettik sana.
Oh, teşekkürler.
E buralar çok kolay.
<laughs> Çok kolay da bir engele gelince çok zor oluyor.
Allah kahretmesin. Ha tamam geldim.
Hı.
Hayır ya, dondurma dolaplarına geri döndüm. Ha tuğlalar.
Ah!
Ne oldu?
Kanka en alta geldim.
Jenny kurtar beni.
Ee,
Hayır.
ben de buradayım.
Kanka benim olduğum yer daha berbat. Yıldızlı yataklara geri döndüm. <gasps> Allah kahretsin.
Ay, Aylin beni kucağına al lütfen.
Kanka sen beni niye aşağı aldın?
Ha, kanka özür.
Kanka indir beni. <laughs> İndir. İndir beni. Kanka en alta geçtim senin yüzünden.
Ha, pardon. Kanka şu mavi yerlere tıkla, olduğun yere geliyorsun.
Yok yok yok. Yok olmuyor. Ya kafayı yiyeceğim işte. Delireceğim. Çok az kaldı.
Bir dakika. Şu an seni kucağıma alacağım, tamam mı?
Dur. Tamam indir. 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 İndir.
Gelmedin ki.
Geldim.
Ha, tamam indirdim. Ya en alta düştüm yine, kahretsin.
Allah. Tamam ben kaldığımız yere geçtim.
Aylin beni kucağına al. Bak şu ortada bekliyorum.
Bekle sen. Gördüm gördüm gördüm, bekle. Ben seni istersen geçireyim. Şöyle geçireyim. Üstüne çıkarayım ben seni.
Tamam kanka burada bırakabilirim. Oh, tamam teşekkürler. Hile modu kapalı şüpheli.
<laughs> Gerçekten şüpheli. Sürekli birbirimizi kucağımıza alıyoruz çünkü. Bu yüzden çok şüpheli oluyor.
Kanka şu an daha zordayım. Çok zor. Bir dakika geçeceğim.
Yıldız yatak.
Hey.
Kanka ben yıldız yataklardayım. Pencerelere geç.
Ay beni kucağına alır mısın?
He?
Aylin kucağına alır mısın beni?
Neredesin? Dur sen neredesin?
Değil. Kanka buradayım işte.
Kanka dur, Bade beni en yukarıya çıkardı şu an. Teşekkürler Bade. Şimdi sen neredesin?
Çok kırıldım.
Sen neredesin?
Aylinciğim buradayım. Nasıl gösterebilirim?
Görünmüyor. Ha gördüm tamam.
Tamam.
Geldin mi? Ha.
Tamam bırakabilirsin. Teşekkürler.
Çok kritik anlar yine.
Merhaba Jenny. Aylin bir dakika, şu an babam odama gelebilir. Tamam gelmedi.
Ay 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 ay. Ay ay ay. Oy oy oy.
Uf, uf.
Bade nerede?
Aa, geldi.
Aylin, sen bitirdin mi parkuru?
He.
Ah, kanka düştüm ben.
Yok, bitirmedim.
Aylin düştüm, yardım et.
Bitirme. Kanka ben parkuru bitirdim.
Kanka inip bana yardım et lütfen.
Neredesin?
Buradayım.
Orası neresi?
Gördün mü?
Bir dakika, tam olarak neredesin?
Kanka şu sulay sörflerin olduğu yer var ya, sörf yapıyorsun.
Neyin?
Neyse ben kendim çıkarım, görüşürüz.
Kanka hayır.
Derken en altında.
<laughs> Ya
Bak şuradayım. Kanka şu an ortaya geçiyorum.
Aa, dur dur. Görmüş.
Gördün mü? Tamam.
Bak. Evet ve parkurun sonuna geldik.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı.
Oh be. Yeter yani.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmadıysanız hoşça.